Günaydın gurular. Bir başka bölüme hoş geldiniz. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuz. Bitcoin hala yetmiş K civarında seyrediyor. Biraz düştü ama sonra toparlandı. Bitcoin ve Ethereum grafikleri üzerine konuşacağız. Hafta sonu, pazar günü, yani sadece Bitcoin, Ethereum ve altcoin'lerle işlem yapabilirsiniz. Bitcoin ve Ethereum'a geçeceğiz. Teknik analizleri göstereceğim. Ayrıca botlar uzun pozisyon almaya başladı. Değiştiler. Bir süredir kısa satış yapıyorlardı. Tüm yapay zekalar, ChatGPT, Gemini, Grok Heavy hepsi kısa pozisyondaydı ve şimdi hepsi uzun pozisyon almaya başladı. Abone olun, beğeni butonuna basın, benden para kazanıyorsanız bildirimleri açın. Sosyal medya uzmanları tutun, barış mesajları yayın, doğayı ve ağaçları koruyun. Şimdi Bitcoin için teknik analize geçelim. Gidiyoruz teknik detaylara. Bitcoin'de hala aktif bir işlemim var. Bunu bu videoda göstereceğim. Ethereum yatay seyrediyor, Bitcoin'de neredeyse yatay. Piyasa büyük düşüşten sonraki sıçramadan sonra biraz durgun, hiç hareket yok. Ve sonra Bitcoin altmış dokuz bin dolarda sıçradı. Kripto Guru Bot hala haftalık grafikte kırmızı sinyal veriyor. Bitcoin'in iki yüz haftalık hareketli ortalamaya kadar düştüğünü görebilirsiniz. Hedefime ulaştı. Buzdaki desteğe geldi ve orada bekleyen emrim vardı. Tam olarak aktifleşti. Bitcoin'in elli dokuza kadar düştüğünü burada görebilirsiniz ve emrim tetiklendi. Emrim altmış bin dolar civarındaydı. Fonlama ücreti negatif. Bitcoin işlemim yedi bin dolar ekside. üç buçuk Bitcoin'lik bir işlem düşerken altmış altı yedi seviyelerinde aktifleşti. altmış iki G elli dokuz, hatta bazı emirlerim vardı. Birden alımlar ve bu yüzden hala ve sonra da hala emirlerim vardı. Bu yüzden hala ekside. Ama şimdi ortalama yetmiş bir bin dolar ve üç buçuk Bitcoin. Şu an eksi yetmiş beş, yedi bin ekside yüz doksan iki dolar komisyon kazandım. Şu anda yedi bin dolar ekside. Dün pozitife geçmişti. iki yüz kırk bir bin dolarlık bir işlem, üç buçuk Bitcoin ve likidasyon seviyem elli üç binde. Bu harika. İşlemleri böyle kuruyorum. Ayrıca Ton ve Uni var. Birçok emri tetikledi. Ton neredeyse artıya geçti. Bu muhteşem. Ton bu işlemde çok negatifti çünkü emirlerimi ortalamaya başladım. bin yetmiş dolardan sattım ve bin elli, bin elli, bin kırk dolardan sonra bin otuz, bin otuz ve hatta bir nokta on dolardan aldık. Bu çılgın bir emirdi. Çok düşük bir emir koymuştum. Fiyat düştü ve burada tetikledi. Ortalamam bir yirmi dolar oldu. Şimdi tekrar bir kırk dolardayız ve ton işlemi neredeyse başa baş yirmi beş bin dolarlık işlemde sadece yedi yüz dolar ekside. Uni hala negatif, henüz toparlanmadı. Eğer bir daha düşüş olursa Uni için yeni bir alım emri gireceğim. beş bin dolarlık daha Uni ekleyeceğim. Burada pozisyonlarımı oluşturuyorum. Satış zamanı Ekim'di. Şimdi alım yapmaya başlıyorum ve Bitcoin'de elli dokuz seviyesinde bir alım daha ayarlamak istiyorum.
Bitcoin için bir başka yüksek ki bu harika. Bitcoin şu anda haftalık bazda aşırı satılmış durumda. E, R S I aşırı satılmış. Bu son bu kadar aşırı satıldığında, e, Bitcoin'in R S I'de bu kadar aşırı satıldığı son zaman şu mavi, şu aşağıdaki mavi çizgiydi. E, bu kadar aşırı satıldığı son zaman Bitcoin on altı bine düştüğü Mayıs veya Haziran iki bin yirmi iki idi. Yani Bitcoin iki bin yirmiden beri sadece bir kez bu kadar aşırı satıldı ki bu inanılmaz. Yani stokastik de aşırı satılmış, çift dip oluşturdu. Bu da iyi bir işaret. Squeeze Mob yeşile dönmeye başlıyor. Hala kırmızı. Stokastik çift dip ve aşırı satılmış. İlginç. Yüzlük sarı hareketli ortalamadan sıçrama. Kripto Guru Bot iki kırmızı satış sinyali veriyor. Henüz mavi alım sinyali vermedi. Gurubot satış sinyali veriyor ve Bitcoin gösterge botu da satış sinyali veriyor. Haftalık grafiklerde henüz alım sinyali yok. Bitcoin gösterge botu günlük alım sinyali verdi mi? Bir kontrol edeyim. Satış sinyali verdi, alım sinyali vermedi. Kripto Guru Bot da alım sinyali vermedi. İkisi de hala satış sinyalinde. İlginç. Yani az önce gösterdiğim gibi kademeli alım emirleri girerim. Az önce elli dokuzdan bir emir daha ekledim. İşten de bir tane aldım. Buraya bir emir daha eklerim. Hayır, aslında öyle bırakırdım. elli altmış beş, yetmiş beş alındı. Şu an altmış dokuzdayız. Sıradaki elli dokuz'u. Bunlar Bitcoin'deki ana destek seviyeleri. Geriye baktığınızda üç büyük destek olduğunu görebilirsiniz. kırk sekizde büyük bir tane, elli dokuzda sıçrama yaptığımız güçlü bir tane, altmış dokuzda önemli bir tane ama iki bin yirmi birdeki tüm zamanların en yükseği ancak düşüşte hemen kırıldı. Görünüşe göre Güney Koreli borsalardan biri, o düşüş olduğunda haber yoktu ama şimdi ne olduğunu biliyoruz. Borsalardan biri altı yüz yirmi bin Bitcoin'i birkaç milyar dolar değerinde kazara airdrop olarak gönderdi ve insanlar yaklaşık yüz kırk milyon dolarlık satış yapıyordu. Yanlışlıkla dağıttıkları Bitcoin'in yaklaşık yüzde doksan yedi doksan dokuzunu geri almayı başardılar ama biri yüz kırk milyon dolarlık satış yaptı ve bu büyük tasfiye olayına neden oldu. Çok ilginç. Ethereum'a geri dönelim. Ethereum'da işlemlerim var. Bitcoin'de elli dokuzda bir işlem ekledim ve bu destek seviyelerinde alım yaptım. Ethereum'u bin yedi yüzden alırdım. Şu anda uzun pozisyon almam. Bitcoin'in aksine Ethereum'un Nisan ayı dip seviyesi olan bin dört yüze kadar düşebileceğini düşünüyorum. Neden? Çünkü birçok kişi, birçok şey tüm zamanların en yüksek seviyesinden yüzde elli sekiz düşmüşler. O yüzden sıkı stop loss ile uzun pozisyon alıp uzun vadeli swing trade ile tüm zamanların en yüksek seviyesine dönmeyi hedeflerim. Ayrıca güvenli olmak için bin üç yüze kadar kademeli alım yapardım. on sekiz risk ödül oranı yüz yetmiş sekiz ile o işlemde üç bin kazanmak. Elit Tüccar grubunda şu an yüz on üç üye var. Grok dördün uzun pozisyona girdiğini görebilirsiniz. Grok dört Solana'da uzun pozisyona girdi. Gemini üç Pro ise sabah Solana'da kısa pozisyona girdi. Yani Grok dört Heavy Solana'da uzun, Gemini üç ise Solana'da kısa pozisyonda. Bakalım yapay zekalardan hangisi kazanacak? Görebilirsiniz ki Grok dört Heavy'nin başarı oranı yüzde otuz iki, otuz bir işlemin onunda başarılı. Toplam kar yüzde dokuz. Gemini üç Pro ise yüzde kırk yedi başarı oranıyla altmış beş işlemin otuz birinde başarılı. Toplam kar zarar yüzde doksan yedi. Tüm yapay zekalar bu sohbette yarışıyor. Hepsini james crypto guru nokta com'da bulabilirsiniz. Tüm bağlantılar aşağıda. Bybit altmış K bonus, en düşük ücretli ve en iyi likiditeye sahip ana borsa. Sık tasfiye oluyorsanız Bybit'i öneriyorum çünkü orada o kadar sert tasfiye olmuyorsunuz. Daha güçlü likiditeye sahip ikinci en büyük ticaret borsası. Weex iki yüz dolar kayıt bonusu, K Y C ücretsiz ve tüm bu yapay zekalarla Elite Traders Group'a katılmak için bu B V Weex bağlantısını kullanmalısınız. Ücretsiz Telegram'a katılabilir ve james crypto guru nokta com'dan Crypto Master Course ile tüm bunları, botları nasıl kuracağınızı öğrenip o harika Elite Traders Group'a dahil olabilirsiniz. Bazı öğrencilerimin yorumlarını görebilirsiniz. Bu yıl yirmi bin dolar kar, harika ve daha fazlasını hedefliyor. Çok teşekkürler. Hoş geldin Simon. Burada insanlardan birçok yorum görebilirsiniz. Harikasın James. Gençleri bilgilendirmeye devam et James. Söylemeliyim ki sen bir kripto gurusun. Geç geldim ama devam edeceğim. Bu adam altı haneli kripto işleminden yüz dört bin dolar kazandı. Ve birçok öğrenciyi görebilirsiniz. Kanalından kazandıklarımla Ferrari dört yüz otuz Scuderia aldım. Bu çok güzel. Ayrıca dünkü video ondan yedi. Herkes bu videoları WhatsApp'ta üç arkadaşınızla paylaşın. Onlara kripto ve hisse senetlerini öğrenmelerini söyleyin. Satın aldığım ana şeyler Bitcoin, Tesla, Nvidia ve Google. Aşırı satıldıklarında al onları. Bitcoin aşırı ayı piyasasındaydı. otuz K dip noktaydı. Bence elli dokuzda dibi gördük. Daha da düşebilir ama elli dokuz zaten yüz yirmiden elli dokuza düşüş demek. Bu yüzde elliden fazla düşüş. Yani çok büyük. Ayı piyasasında mıyız? Sanmıyorum. Devasa hacim, muazzam likidite var. Ayı piyasası, boğa piyasası. Bu tabii ki Bitcoin yüzde yirmi düştüğünde zaten ayı piyasasındaydık. Teknik olarak haklısın ama ben öyle düşünmüyorum. Haftalık veya aylık aşırı satışta almak, aşırı alımda satmak olarak görüyorum. Ama senin doksan K'dan aldığın yerden otuz K düştü. De işlemleri kapattım ve sonra kademeli girmeye başladım. Bir işlem stop loss'a takıldı. Sonra düştükçe daha fazla aldım. Günaydın üstad, güzel bir gün geçir. Karının tadını çıkar. Çok teşekkür ederim. Crypto Drop. Bu şimdiye kadar kazandığım en kolay paraydı. Harika bir on iki K'lık günlük mum. Biden iyi kalpli yaşlı bir adam. Evet ama başkanların ve politikacıların yaşlı değil, genç, zeki ve nazik insanlar olduğu bir dünyayı hayal et. Bunların hepsi dünün konusuydu. Herkese teşekkürler. Aşağıya yorum yapın. Analiz etmemi istediğiniz hisse sembollerini bana bildirin. Videoda inceleyeceğim. Piyasadaki güncellemelerim bu kadar. Beni X'te de takip edebilirsiniz. yüz dokuz bin altı yüz takipçi var. Dünkü X videom yedi bin izlendi. Aşırı bürokratik düzenlemeler, yatırımcılardan para alıp bürokratlara vermek gibi ve bu göstermek istediğim bir paylaşımdı. Bu benim Bitcoin'i iki gün önce aşırı düşüşten almam. Bitcoin'deki sonraki alımlarım altmış beş, altmış beş K, altmış dokuz K'da gerçekleşti. Tüm bu emirler aktif oldu ve sonra yükseldi. on yedi bin kar elde ettim. Bir gün sonra o sıçramalarda aşırı alım noktalarında otuz bir bin dolar kar elde ettim. O videoda yirmi dört bin görüntüleme, seksen beğeni aldım ve dedim ki bu dört bin beş yüz görüntüleme ve birkaç yüz beğeni alıyor.
Ama bir OnlyFans kızının gönderisi milyonlarca izlenme alıyor. Seni kontrol etmek için bilerek fakir tutuyorlar. Bu yüzden çalış ve bu saçmalıktan kurtul. Hepinizi seviyorum. Abone ol düğmesine basın, beğeni tuşuna basın ve bildirimleri açın. Herhangi bir sorunuz varsa aşağıda belirtin. Benden para kazanırsanız sosyal medya uzmanları tutun, barış ve savaş karşıtı mesajlar yayın. Harika bir gün geçirin. Yarın görüşürüz.